Arkadaşlar bugün Yağmur'a babası sürpriz yapmış. Güzel bir hediye paketi yaptırmış. Acaba içinde neler var? Bunu yeni yıl için almış kızıma, oğluma. Ama Bulut Kerem'im uyuduğu için o açamayacak. Sadece Yağmur'a göstereceğiz. Hazır mıyız Yağmur'u çağırmaya? Yağmur!
Efendim.
Anneciğim gelir misin?
Tamam.
Sana bir sürprizimiz var. Bak bakalım.
Çok güzel.
Yeni yıl sürprizi.
Arkadaşlar bu arada merhaba. Daha yeni gördüm. Şimdi bir şeyler var.
Evet.
Nereden açayım?
Oradan açabilirsin sırayla, evet.
Buradan. Olmuyor.
Şurayı da yavaş yavaş, sakin sakin.
Dolaştım.
Evet.
Son finale yaklaşıyorum.
Şimdi acaba içinde neler vardır?
Anne, ilk önce sen arkadaşlarımıza göster sonra ben bakayım. Yoksa ben bakayım sonra arkadaşlarımıza.
Birlikte bakalım. Arkadaşlarına da birlikte gösterelim.
Dur dur, daha açma, ben açacağım.
Tamam.
Çok güzel, bunları ben kullanıyorum.
Acaba içinde neler var?
Bunları
Merak ediyorum. Sen?
ben bayağı merak. Anne elimi daldırıp mı çıkarayım, hepsini açayım mı?
Şu karşı tarafa, karşı tarafa geç istersen. Teker teker. Karşı tarafa geç aşkım.
O zaman böyle açayım mı?
Karşı tarafa geç anneciğim.
Tamam.
Tamam. Şimdi.
Anne ben buradan elimi daldırıp öyle mi çıkarayım bakmadan?
Yo, önce kapağını açalım. İçini şöyle bakalım.
Bakma. Bakma.
Niye? Çok mu güzel? Vay, çok güzeller.
Aa şeker. Aç. Bunlar her gün bir tane bir tane.
En sevdiklerimizden.
Bir saniye anne, şunu açabilir miyim be?
Açabilirsin.
Tamam. Nereden açılıyor?
Şu kapağı aşkım.
Ha.
Evet, Yağmur o kadar heyecanlı ki kapağın nereden açıldığını da bilmiyor.
En son toplarına bakacağım. Ne? Bantı alsana. Alır mısın anne? Kapağı versene şuraya.
Tamam, kapatabilirsin.
Arkadaşlar size şöyle bir göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Mükemmel üstünde kadar topları var.
Bence arkadaşlara da ikram et.
En son
Birer tane.
alır. Çok güzel. En sonunda açarım.
Tamam, devam edelim.
Şimdi ben çikolatalardan devam edeceğim.
Ay, o benim en sevdiğim. Çok güzel.
Biliyor musun sen bunu? Arkadaşlar bu taşları var yine. Hemen yemek istiyorum ama ilk önce açalım, en son yiyeyim.
Aynen. Bakalım neler var daha.
Ay çok güzel.
Bir tanesini ben çıkarayım. Vay.
Bakayım bakayım bak.
İşte kahve dünyasının en güzel çikolatası bence, tavsiye ederim.
Ne yazıyorsa ben de burada.
Hayatınızda yediğiniz en güzel.
Diyor ki dur. İki efsane bir arada en lezzetli buluşma.
Aynen.
Ben bunu çok da sevmedim.
Onu ben çok seviyorum. O benim olabilir.
Görüşürüz. Tamam, bunu istersen vereyim.
Onun içinde
Free to bu. Ne?
de ne vardı? Frambuaz mı vardı?
Aa, bakayım.
Bakalım.
Sanırım. İngilizce olduğu için okuyamıyorum.
Evet.
Aa, çikolatalar yine bir arada.
Bunlar da çok güzel.
Bunlar
İkisi bitter, ikisi Antep fıstıklı.
hayır. Bu Antep fıstıklı. Sanırım, dur.
Bitter bu çikolata anne.
Bunlar da o zaman şeydir. Onlar da. Anne ben ayakta devam edeyim şu köşede.
Bunları da koyalım. İstediğin şekilde.
Çünkü buraya doldurayım.
İstediğin şekilde. Evet.
Tamam. Şimdi aa, bu ne?
O el yapımı fındık kreması.
Fındık. Ben bunu çok severim.
Bu da çok güzel.
Kahveler var burada.
Salep.
Salep mi bu?
Evet.
İçerim ben. Bu da sıcak çikolata.
Sıcak çikolata.
Bu da Türk kahvesi. Anneme sevdiği.
Aynen.
Annem vereyim bu da.
Bu.
Benim. Dur, nereden açılıyorduk? Heh, şuradan. Açamıyorum.
Bir tekle aşkım onu.
İtekliyorum, olmuyor. Heh, şimdi.
Aç bakalım. Yağmur bayılacak zannettim bir an kendini yere atınca.
<laughs> Anne şöyle mi şimdi bak. Anne buradan altta böyle mi?
Aynen.
Şurada şeyler arkadaşlar. Burada çikolatalı bu neyle?
Bitter çikolatalı.
Bitterli. Bu Hindistan cevizi. Hiç sevmem Hindistan cevizini. Onlar siz yiyin.
Tamam, biz yiyelim.
Bir tane şey alacağım dedim ama ben ilk önce dediğim gibi.
Ha, kutumuz boşalmış.
Aynen.
Vah.
Anne bu kutu benimdir. Bu kutu benimdir.
Bu kutu sizce kimin olmalı? Tabii ki annenin olmalı.
Yorumlara yazın. Anne bir söyleyeceğim. Arkadaşlar yorumları yazın. En çok kime gelirse bu kutu onun olacak ama anne kullanmayacağın söz ver. Çünkü sen vermezsin.
Tamam, şimdi kullanmayacağım.
Benim bir tane var ama ben bunları
Evet, Yağmur'un geçen yıldan da bir tane var. Buna benzer bir kutusu.
aynısı.
Aynısı mı? O yüzden.
Anne bu içindekiler sanırım aynı ama başka bir tane çıkmış sanırım. Öyle hatırlıyorum. Aa, aynen. Başka bir şeyler çıkmıştı. Şunun dışında.
Sadece ne yok biliyor musun bu yıl paketin içinde? Baban onu almayı unutmuş. Portakal kabuğundan çikolataya batırmışlardı.
Aa sadece anne hatırladım, sadece bu ve de o portakal vardı.
O var, o yoktu.
Başka bir şey yok sanırım.
Hepsinden vardı. Sadece portakal kabuğundan yok şu anda.
Hayır şundan yoktu bir de.
Vardı ondan.
Yok.
Vardı.
Ben bir tane yiyeceğim, <laughs> canım çekti.
O zaman ne yapalım?
Arkadaşlar anne bir saniye, şu içindekileri bir gösterebilir miyim arkadaşlara?
Videoyu kapatalım. Göster.
Tam burada bir şey var. Gel.
Geldi.
Alamıyorum.
Sen onu arkadaşların adına ye istersen.
Böyle. Tamam.
Evet, biz şimdiden yeni yılı babası kutladı. Bakalım ne sürprizler var yeni yılda. Var mı acaba? O zaman biz videomuzu kapatalım.
Anne. Daha bu var.
Bunların tadını biliyorsun zaten.
Unuttum ben bunları.
Tamam. Şimdi Bulut uyanmadan biz burayı toparlayalım. Yoksa Bulut hepsini bitirir, tüketir ve alerji olur bu sefer.
Ama ilk önce bir tadalım mı?
Değil mi?
Hı hı. Anne bir tadayım bunları.
Tat anneciğim.
Unuttum ben tatlarını bunu.
Geri kutuya koyabilirsin istiyorsan. Ya da öyle de kalabilir. Yağmur ne yiyeceğini şaşırıyor.
<laughs> Bu. Bir mi anne?
Evet, Yağmur yemeğe devam ederken biz de videomuzu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve bay bay.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.